Hoş geldiniz yayınımıza. Konya'dan izleyicimiz.
Hoş bulduk.
Sorunuz varmış hocamıza.
Evet,
Buyurun.
evet, hayırlı cumalarınız olsun. Dua eder, dua beklerim.
Bir mukabele.
Hocam benim bir senedir eşimle aramda problem var. Eşim sürekli soğudum diyor ve beni istemiyor.
Hı hı.
Ne yapacağımı bilemedim hocam. Sürekli dua ediyorum. Allah kabul etsin. Duası kabul olandan dua istiyorum. Ben Nur, Nur Saçan hocamızdan da dua istiyorum ve ne yapmam gerektiğini sormak için aramıştım.
Kaç yıldır evlisiniz?
on dokuz, yirmiye döndük.
on dokuz. Çocuklar var.
Evet, iki tane de çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Amin.
Soğudum diyor eşiniz size.
Evet, beni istemiyor. Beni gördü mü gördü, tahammülüm yok sana karşı diyor. Sanki böyle beni değil de başka bir şey görüyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Hani bir tek benden değil ama eş ben, ya çocuklarımdan, evinden, ailesinden, akrabalarından, herkesten uzaklaştı.
Ha, sadece sizinle alakalı bir durum söz konusu değil.
Aynen, ilk başta benimle başladı. Sonra çocuklarından uzaklaştı.
Hı hı.
Sonra böyle işte eş dost aramızı yapmaya çalışınca onlardan da uzaklaştı.
Hı hı.
Ondan sonra herkes de küstü. Babası da küstü. Zorla barıştırdı.
Hı hı.
Kardeşleriyle küs. Benim tarafımla tamamen küs.
Hı hı. Peki e, ne zaman başladı bu anlattıklarınız? Yeni mi yoksa eskiden beri mi böyle?
Yok, bir senedir işte Eylül'de falan başladı ama en çok Şubat'tan bu yana tamamen koptu bize.
Hı. Ya belki bir takım problemleri var, sorunları, sıkıntıları var. İşle ilgili size yansıtmak istemiyor ama bu şekilde tezahür ediyor, yansıyor, dışa vuruyor.
Ama hocam sevgisi yok.
Olabilir mi? Yani eşiniz ketum mudur? Bazı şeyleri anlatmayabilir, işle ilgili meseleler olabilir, borçlanmış olabilir, ticari hayatı iyi gitmiyor olabilir. Bundan dolayı acaba bunlar yansır mı aileye?
Valla yansıtmaz öyle şey. Kolay kolay hocam ama biz çok iyiydik. Birden oldu hocam. Ya benim saçımın teline zarar gelmesi istemez.
Hmm.
<clears throat> Şimdi beni görmek istemiyor hocam.
O derece, o derece.
O derece, evet hocam.
Peki boşanalım gibi şeyler söylüyor mu?
Evet diyor ama ben gitmiyorum.
Ha, söylüyor, onu da söylüyor. Boşanalım diyor.
Aha, evet söylüyor.
Peki aklınızdan sizin büyü falan mı geçti? Acaba birisi büyü yaptı da ondan mı soğudu?
Aynen hocam. Acaba biri bize bir şey mi yaptı?
Evet. Ne düşünüyorsunuz siz?
E, aynen öyle düşünüyorum hocam ama ne yapacağım da bildiğim yok. Hani okuyorum kendimde sürekli.
Hmm. Hı hı. Peki konuşmuyor musunuz bu meseleleri özelde?
Aa, zaten hocam bizi görmüyor, duymuyor, ağzı kapalı, kilitli resmen.
Allah Allah. Muhatap almıyor bu konularda sizi.
Aynen, muhatap almıyor. Mesela bir hocaya gidelim desem gitmiyor. Psikolog, psikiyatriye gidelim diyorum gitmiyor.
Ha, siz iki şeyde söylüyorsunuz. Yani hocaya gidelim baktıralım. Hani olmadı bir psikiyatriye gidelim.
Evet.
Bir destek alalım bu konuda diyorsunuz. Onlara da yanaşmıyor.
Aynen, hiçbir şey yanaşmıyor hocam. Sadece eve geliyor işte, yemeğini yiyor, çayını içiyor, aynı devam ediyor ama bizle alakası yok. Yani evde ha var ha yok.
Enteresan. Peki kötü alışkanlıkları var mı eşinizin?
Yok hocam, öyle bir şey yok ama hani varsa da dışarıda yoksa haberimiz yok hocam. Hiçbir şey yoktu hocam.
Evet.
İşte diyorum birden oldu hocam.
Birden oldu. Son bir yıl içerisinde oldu diyorsunuz.
Aynen bir yıl içerisinde. Eğer ben hani şimdi şu an mahkemede hemen bitirecek ama ben gitmiyorum. Sabrediyorum. İki tane çocuğum var.
Ha, hemen boşanacak. Aslında evet deseniz hemen boşanacak. on dokuz yıllık evliliği bitirecek yani.
Aynen. Evet evet hocam.
O derece.
Aynen hocam. Ama ben hani iki çocuğum var. Yuvam bozulmasın diye sabrediyorum hocam.
Çocuklar ne diyor?
Çocuklar da üzülüyor. Hani anne böyle olacağına olmasın. Ama ben de diyorum ki oğlum ne olursa olsun o sizin babanız. Ev yuva kolay olmuyor, bozmayalım diye sabrediyorum hocam.
Enteresan, ilginç. Allah
Aynen hocam, herkes böyle şaşırdı. Yani kimse çare derman bulamadık hocam.
Allah selamet versin. Hocamızın tavsiyeleri neler olur dinleyelim.
Amin hocam.
Dua istediniz bu konuda hocamızdan.
Ha bir de dua istiyorum.
Dua istiyorsunuz.
Evet hocam. Aynen hocam. Şu cumanın nur hürmetine, cuma hürmetine dua istiyorum hocam.
Hocamızın elbette tavsiyeleri de olur. İnşallah. Peki. Konya'ya selamlar.
Sizler de unutmayın.
Allah selamete çıkarsın inşallah.
Aleykümselam size de sağ olun hocam. Amin. Hayırlı günleriniz olsun.
Hocam buyurun, neler söylersiniz? Hakikaten üzücü bir durum. on dokuz yıllık bir evlilik var.
Efendim, beyefendiyi ben e, psikolojik bir sıkıntı içerisinde görüyorum. on dokuz yıl mutlu yaşamışlar, saygı, sevgi hakim olmuş yuvada ama birdenbire bir soğukluk meydana gelmiş. E, işte beyefendi irşad edecek, ikna edecek e, birileri lazım. Yani akraba, eş, dost, aile büyükleri buna seyirci kalmamalı.
Kalmayacak, kalmamalı.
Rabbimiz innemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum vettekullah. Müminler kardeştir. Allah'tan korkun, e, aralarını düzeltin, seyirci kalmayın. Ve in khiftum şikaka beynihima feb'asu hakemen min ehlihi ve hakemen min ehliha. Eğer e, hanımefendi ile beyefendi arasında e, bir e, soğukluk meydana gelirse hanım tarafından bir hakem, beyefendi tarafından bir hakem, in yurida ıslahan yuveffikillahu beynehuma.
Bir büyük.
Onlar durumu düzeltmek isterlerse Allah onları başarıya ulaştırır.
Allah.
E, ayeti kerime. Yani iki söz bir büyüye geçer derler. E, aklı başında insanların güzel sözleriyle e, beyefendi de bu saplantıdan dönebilir, kurtulabilir.
İnşallah. İnşallah hocam.
E, ama ama bu şekilde yahut da e, psikiyatrist, yani e, diyelim ki organik bir rahatsızlığımız var.
İnşallah.
E, ilgili doktoruna gideriz, uzmanına gideriz.
Doğru.
E, burada e, nedir? E, ruhla ilgili, e, fikirle ilgili bir hastalıktır bu. E, bunun için de psikiyatriste gitmeli. Allah devletimize zeval vermesin. Hastanelerimizde bu konunun da uzmanı doktorlarımız vardır.
İkna etmeliler.
Yani işte beyefendi ikna edip e, götürmeli. E, onlardan bir destek almalı. E, ama hanımefendiyi bu arada takdir etmek, tebrik etmek lazım.
İnşallah.
Ne kadar aklı selim ile hareket ediyor.
Doğru, doğru.
Ne kadar, yani duygusal değil de aklı selim ile çocuklarına bu sizin babanızdır diyor. Sabır tavsiye ediyor. Düzelmesini e, ümit ediyor.
İnşallah.
İnşallah biz de öyle arzu ederiz. Rabbimiz e, bu aileye de, bütün ailelere de hüsnü muaşeret versin, gönülleri karşılıklı sevgi, saygı duygularıyla doldursun.
Amin hocam, amin. Evet, şimdi hediyelerimize gelelim sevgili izleyenler. Ee, Mekke Medine motifli çok güzel sandukalı Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Sandukasıyla beraber bir izleyicimize hediye edeceğiz inşallah. Bir başka hediyemiz cam kutuda Kur'an-ı Kerim ve namaz seti hediyemiz var. Bu iki hediyemizi izleyicimiz Ankara'dan Mustafa Gür, annesi Asiye Gür adına hayrediyor. Mevla hayırlarını kabul buyursun. Bir de çocuklarımız için dini ve manevi öğretici kitap setimiz var. Bir sepet dolusu kitaplar var burada. Hatıra olarak yollayacağız. <clears throat> Hepsinin yanında dün geldi bu sepetteki hediyelerimiz. Konya'dan yetmiş yaşındaki babaannem adına gönderiyorum demiş notta izleyicimiz. Melahat Keskin yolluyor. Ee, el emeklerinin bir kısmı. Örmüş, yıkamış, ütülemiş, bize göndermiş. Bunlardan da inşallah birer tane ilave edeceğiz. Evet, bu hediyeler için ilk şifre, birinci şifre ekranda. Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden birisi. El Muzil, Ya Allah Celle Celaluhu.
Yani Allah'a isyan eden, peygamberinin sünnetini tanımayan kişileri Allah zelil eder, hakir eder. Allah el-müzüldür. Öyleyse, öyleyse isyandan, nisyandan, gafletten sakınmalı.
Evet, birinci şifreydi, ilk şifreydi, ekrana geldi sevgili izleyenler. İki şifremiz daha var. Vakti saati geldiğinde o şifreleri de paylaşırız. Kalem kağıtlar hazır olsun diyelim.